Türkiye ekonomisi 2023 yılında beklendiği gibi %4,5 büyüdü. Milli gelir ise 2023 yılında ilk kez 1 trilyon doları aştı. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, uygulanan program doğrultusunda büyümede yılın 3. çeyreğinde başlayan dengelenmenin son çeyrekte de devam ettiğini ifade etti.
Türkiye ekonomisi 2023 yılında orta vadeli program beklentisinin üzerinde bir oranda %4,5 büyüdü. Bu oran son 3 yılın en düşük büyümesi oldu. Buna karşılık Türkiye, Avrupa Birliği üyesi ülkeler arasında 2023'te en hızlı büyüyen ülke oldu. Üçüncü çeyrekte %6,1 olan büyüme oranı dördüncü çeyrekte %4 olarak gerçekleşti. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek de büyüme rakamlarına ilişkin değerlendirmelerde bulundu.
Programımız doğrultusunda büyümede yılın 3. çeyreğinde başlayan dengelenme son çeyrekte de devam etti. Yılın ilk yarısında 8,8 puan olan iç talebin büyümeye katkısı yılın ikinci yarısında 6,6 puana geriledi. Net dış talebin negatif katkısı ise 4,9 puandan 1,6 puana düştü.
Kişi başına gayri safi yurt içi hasıla 2023 yılında 307.952 lira, Amerikan doları cinsinden 13.110 dolar olarak hesaplandı. 2022 yılında kişi başına milli gelir 10.655 dolar seviyesindeydi. Türkiye'nin milli geliri 2023 itibarıyla ilk kez 1 trilyon dolarlık büyüklüğü aşarak 1 trilyon 118 milyar 593 milyon dolara ulaştı. Hazine ve Maliye Bakanı Şimşek, göstergeler ekonomideki dengelenmenin ve cari açıktaki iyileşmenin devam ettiğine işaret ediyor açıklamasını yaptı.
2024 yılında net dış talebin büyümeye pozitif katkı verdiği ılımlı ve dengeli bir büyüme bekliyoruz. Uyguladığımız politikalarla iyileşen büyüme kompozisyonu dezenflasyon sürecine önemli katkıda bulunacaktır. Kalıcı refah artışı için fiyat istikrarını sağlamanın yanı sıra yüksek katma değerli üretime ve verimlilik artışına odaklanan yapısal reformlara devam edeceğiz.